Çok sorulan bir soru. Küçük dil. Küçük dil hepimizde var olan, damak yarıklı bir bebekte de var olan bir yapı. Konuşmada, Türkçe'de yaklaşık %1, %2 oranında çok ciddi olmayan bir öneme sahip. Yarığı olan bebeklerde tabii ki yumuşak damakla beraber küçük dilde var ve ortadan ikiye ayrık vaziyette duruyor. Biz ameliyat sırasında mutlaka ama mutlaka küçük dili onarıyoruz ve orijinaline benzer hale getiriyoruz. Ancak bu onarım sırasında onarımın bir sonucu olarak konuşmaya da katkısını arttırmak üzere geriye doğru dikiyoruz. Bazı aileler ameliyattan sonra küçük dili göremedikleri için endişeye kapılıyorlar veya ameliyat öncesi küçük dili var mı hocam diye soruyorlar. Evet, küçük dil var ve biz bunu ameliyatla kapatıyoruz.